Bu Onur Bey'in sorusu birazcık arkadaşlar şey, biraz yanılınan, yanlış düşünülen bir soru. Rhino'da obje üzerinde bir curve var. Objeye zarar vermeden o curve'ü nasıl silebilirim diye soruyor arkadaşınız. Bu arkadaşlar curve değil çok büyük bir ihtimalle. O seamline, şu çizgilerde isocurve. Ee, nedir bu isocurve ve seamline dediğimiz şeyler? Hemen şöyle göstereyim. Bu arkadaşlar nedense öğrenciler buna inanılmaz takılıyor. Yani ben hayatım boyunca bundan hiç rahatsız olmadım. Ama öğrenciler, hatta bakın şunu açayım bakayım. Şu dosyayı açabiliyor muyum? Ama öğrenciler bunu böyle bir mesele, yani o çizgiden bir kurtulacaklar illaki. Şimdi arkadaşlar Rhino'da bir yüzey çizdiğinizde şu yüzey üstünden konuşalım. Bu yüzeyin üstünde bir, bazı yerlerde koyu çizgiler görünür. Bu koyu çizgiler yüzeyin bittiği yerleri ifade eder. Dairesel yapılarda hani böyle tam şimdi şu şuranın koyu çizgi olmasını kimse yadırgamaz tabii ki. Burada çünkü nedir? Diyorsunuz ki e, orası sınır zaten. E peki niye şurada koyu çizgi var? Koyu çizgi kenar demektir arkadaşlar. E, dairesel bir yerin ortasında niye bir kenar var? Çünkü program dairesel şeyleri üç yüz altmış derece dönüp başına kavuşan yüzeyler olarak hesaplıyor ve buraya bir kenar olarak tanımlıyor. Bu şekilde sonuyla başının kavuştuğu ya da iki farklı yüzeyin birbirlerine kavuşup ek oldukları, eklendikleri sınır kenarlara seamline, dikiş hattı diyoruz. Bunları silemezsiniz. Yani bunlar görünmesin demenin bir anlamı yok. Bunların görünmediği bakış tipi şudur. Hani işte ee, nedir? Shade bakışta bir bakarsınız ama çalışırken onlar her zaman görünür. Bir de bunlar seamline'lar. Yani edge ve seamline benzer şeyler. Edge boş sınır, seamline iki farklı yüzeyin kavuştukları, birleştikleri sınır. Dikiş hattı. Bir de arkadaşlar bu yüzeyde benim kapalı olan şu anda bakın e, nerede o? Surf isocurves diye bir seçenek var kapalı. Bir de böyle isocurve dediğimiz e, segment çizgileri gibi çizgiler var. Bunlar ne? İşte öğrenciler buna çok takılır. Der ki hocam o çizgileri silelim, o çizgiler, ben orada çizgi olsun istemiyorum. Bunlar çizgi değil arkadaşlar. Bunlar curve de değil. Bunlar programın yüzey akışını nasıl hesapladığını bize grafik olarak anlatan yapılar. Ee, Bunların görünmesini kapatabilirsiniz ama bu sizi cahil bırakır. Yani bu yüzeyin iç gerilimleri, yüzeyin iç oluşum yönüyle ilgili bilgisiz kalmanıza sebep olur. Çok basit olarak şöyle göstereyim. Bakın şimdi bir çizgi çizdim. Sağa doğru başka bir çizgi çizdim. Bir de bir eğri çizeceğim. Tamam. Şimdi bakın. Şu çizgiyi aldım. Şöyle. Sweep One Rail komutuyla bu çizgi boyunca şu çizgiyi sürdürerek bir yüzey oluşturdum. Sonra yine aynı şekilde bu çizgi boyunca şu çizgiyi sürdürerek bir yüzey oluşturdum. Sonra bunların ikisinden de bakalım, bu arada daha önceden yaptığım bir şey değil bu. Şimdi bir deneyeceğiz. Sonra bakın ikisini de ikisinin içinden de şöyle şu gördüğünüz kare parça şeklinde bir kısım alacağım. Karemizin bir kopyasını da şuraya alayım. Evet. Şimdi bakın alıyorum. İkisinde de diş, dış tarafları, karenin dışında kalan kısımları temizliyorum. Şimdi iki parçada birebir aynı şekilde elde edildi. Yani sonuç olarak aynı form değil mi? Ama bunların arkadaşlar nasıl göstereceğiz bir bakayım. Normalde bu ben direkt gösterir diye düşünüyordum ama şey yapalım. Şöyle göstermeye çalışayım. Ee, nerede o? Heh. Bakalım gösterebilecek miyim? Hah, gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Bunun akışı böyle. Bunun akışı böyle, görüyor musunuz? Yani sonuçta ikisi de dikdörtgen parça ama nasıl elde ettiğime göre o parçaların iç akışları değişiyor. Ve isocurve'ler o iç akışı benim anlamama yarıyor. Peki bu iki parça da dümdüz olduğu için Rhino bize şu an burada isocurve göstermedi ya. Şöyle yaparsam muhtemelen isocurve'ünü göreceğim. Mesela bunu şu kenarını seçtim, aşağı doğru kaydırdım. Heh, bakın şimdi düz olmayınca isocurve'leri hemen göstereyim bari dedi. Bakın bunda hala isocurve'ü göstermiyor çünkü hala dümdüz kenarları var. Şurayı bozayım. Görüyor musunuz? İşte az önce yüzeyleri nasıl elde ettiğimi gördünüz. Şu isocurve'ü görüyor olmak bana şunu söyletir. Bu dikdörtgen parçanın isocurve'ü niye böyle yahu dersiniz. Yani ee, bir şeyin yanlış olduğunu anlarsınız. Şunu görünce tamam doğru şekilde çizilmiş dersiniz. Yani bunların şu isocurve'lerini kapatıp ikisini de aynı şeymiş gibi görmek faydalı bir durum değildir. Paylaşmış olayım. Isocurve obje üzerindeki bir çizgi demek değildir. Objenin, yüzeyin akış şeklini size anlatan grafik bir yapıdır. Bir grafiktir o.
Seamline'larda obje yüzeylerin bittiği sınır çizgileridir. O yüzden sınır olmasın demek mantıklı değildir. Birden fazla yüzeyi birleştirerek objelerimizi oluşturduğumuz için de her yüzeyin başladığı ve bittiği yerler haliyle sınır olarak çizilip gösteriliyorlar. Arkadaşınızın sorusunu bu şekilde cevaplamış olayım. Ee, biraz böyle yeni başlayan her öğrenci nedense bu çizgilerden bir rahatsız olur. O çizgiler olma, orada ben çizgi istemiyorum der.